Efeoğlu konağı! Uyan! Uyanın! Uyanın!
Yenge ne oluyor?
Kraliçe geldi.
Abi ne oldu?
Oğlum ne oldu, kaza falan mı?
Ee, vallahi ev iyice hastaneye dönüverdi. E, bu kız nerede yatıverecek şimdi?
Abim iyi misin? Ne oldu? Nesi var?
Damat!
Ya bir susun! Yaralandık. Ben iyiyim. Nare iyi olacak inşallah. İyileşene kadar da burada kalacak, anlaşıldı mı?
Tamam. Sancar, sen metresini hamile karınla aynı çatı altına mı koyuyorsun?
Senin karnında bebek, onun karnında kurşun. Kes. Kavruk orada mı?
Abi içeride uyuyor.
Elvan, serum.
Yahya abi.
Heh.
Gel benden.
Sen benim kim olduğumu unutuverdin yalım. Bir daha işçi kısmının yanında beni emi vermeye kalkma. Fena olur.
Ne fena olur. Bir de evvelsen ya abi. Sancar Efe'nin çocuğunu karnında taşıyan hamile bir kadına ne edersin misal? Ya da dur. Bir şey deme. Diyecek bir şeyin yok gari. Senin kısır karnında dediği gibi ipim benim elimde.
Menekşe.
Lafı uzatmayayım abi. Bir sebep bulacaksın, Loki'yi işten atacaksın.
Niye atıyorum Loki'yi?
Neyse bana kalsın. Onu garın işe aldı, sen atacaksın. Atmazsan iş yerinde ne haltlar karıştırdığını garına söylerim.
Loki! Loki! Yukarı gel benimle.
Niye?
Ee?
Masaya kaymak koymamışsın.
Kaymak kalmadı zıkkıma Necdet Yermin.
Densiz. Ne oldu kız?
Menekşe Yahya abiye Loki işten atacaksın dedi. Eğer atmazsan iş yerinde ne hatlar karıştırdığını karına söylerim dedi.
Nerede o kocam?
Üst bahçeye çağırdı Loki'yi. İşten atıyor yalım.
Arabanın anahtarlarını Nedim abiye teslim et. Eşyalarını topla. Çıkardım seni işten.
Niye? Ne oldu ki ya?
Niyesi falan yok. Uzatma.
Loki, seni işe geri alıverdim. İçeri. İçeri gir. İçeri.
Ne yapıyorsun kız sen?
Asıl sen ne diyorsun Yahya? Menekşe iş yerinde yediğin altlar söylerim dedi diye Loki'yi işten atmaya kalkıyor. İş yerinde ne haltlar yiyorsun Yahya?
Ka karıcığım ne saçmalıyorsun? Ne altı?
Ko kocacığım sen de yiyivereceksin ne altı. Maşallah sende malzeme bol. Vere halt yiyorsun. Vere halt yiyorsun.
Ya versene.
Ne münasebet?
Ya ver şunu.
Olmaz.
Ver dedim.
Hayır.
Ya ver.
Ha. Ne yapmışım ben ya? Evden işe, işten eve gidip geliyorum.
Yolda ne ettiğini sormuyoruz. İş yerinde ne altlar karıştırıyorsun sen? Kocaman Rabbi. Olsam,
Yoksa ne?
olsam, olsam zimmet falan mı? Yahya eğer iş yerinde zimmetine para geçiriverdiysen, eğer Menekşe bunu bildiğinden iplerini eline aldıysa, eğer Sancar abime bir yanlış daha ediverdiysen...
Ne dersin Elvan? Ne dersin? Olmuştu bir kusur mu dersin? Yoksa
Yok. Alırın o kusurunu, bir tarafına...
alırsın o kusurumu bir daha.
Ben senin kusurunu yüzüne vurmadım emmi.
Selam. Ne yemek var Gösiye? Keşkek mi? Allah rızası için bana bir koy ya. Ben öldüm açlıktan ya.
Kızım, azıcık bekle istersen. Abin aradı, yoldaymış, geliyor. Hem belki müjdeli haberler verir.
Hayırdır, ne müjdesi?
Bebeğimiz olmuyor ya abi. Dün Yahya'yla doktora gittik. Bugün sonuçları alacak gelecek.
Anladım abim. Hayırlısı, hayırlısı. Hayırlısından inşallah ben de amca olurum ha.
İnşallah.
İnşallah.
Yahya.
Ee, oğlum? Ne dedi doktor?
Bende kusur yokmuş. Çocuğum olabilirmiş.
Ben?
Kusur sendeymiş hayvan. Çocuğun olmayacakmış.
He. Doğru diyorsun. Sen karının kusurunu hiç yüzüne vurmadın. Ne bugün ne de o gün. Allah senden razı olsun. Ben sana o gün de dediydim ana. Keşke kısır gelininizi boşayaydınız da yenisini alaydınız. O zaman Sancar abimin de başını yağmazdınız.
Kıyafetlerimi alacağım. Sonra da kızımı almaya gideceğim. Ben burada yokken arıza falan çıkmasın. Tamam mı? Nare'ye bulaşmak yok. Eline ne oldu?
Niye? Karnında kurşun olanı, karnında bebe olanı yer mi tutuyorsunuz ha? Niye?
Kız dilini kurşun değesice gir odana. Elvan, Zehra, kızım siz de Nare'yi odasına çıkarın hadi. Sancar görmeden bu odayı dağıttığın gibi topla.
Toplamayın mı?
Kızım.
Al şunu elini bas, elini bas.
Şu hamile kızıma yaşattığınıza bak Halise.
Eh? Hamilese hamile. Nazından da tuzundan da gına geldi. Bak kadına. Sancar'a gelecek kurşunun önünde durmuş. Sesi çıkıyor mu? Ha? Asil o acık, asil.
Kim Sancar'a kurşun sıkmış da o gara önüne atlamış ki?
Kadını kaçırmaya kalkanlar.
Kim ki onlar?
Ne bileyim, Elvan söyledi de adını unuttum. Bunun beraber büyüdüğü bir cavır var, o kansız.
Yok bir şey, kestim. Yakalanmadı mı?
Kim?
Nare'yi kaçıranlar. Ondan mı benim evime getirdim metresini? Korumak için.
He Menekşe. Korumak için getirdim. Ama metresimi değil, çocuğumun anasını.
İyi. Sen bir çocuğun anasını koru, öteki çocuğun anasına zulmet. Sancar Efe'nin adaleti böyle oluyor demek ki. Ana, benim bu Nare'yi kaçıran yiğidi tanımam lazım.
Menekşe Hanım yok muydu? Gelmişken bir onu da göreydim.
Gel.
Ziyaretçin var. Ben de iyice gardiyana döndüm.
Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Ben Sancar'ın ortağıyım, Kahraman.
Estağfurullah. Ne rahatsızlığı.
Nare Hanım'a geçmiş olsuna geldiydim de... gelmişken bebek için sizi de kutlayayım dedim. Çiçekler sizin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir de bu Nare Hanım'ın konakta olmasıyla ilgili bir rahatsızlık varmış herhalde. Siz memnun değil misiniz?
Size neymiş? Hem nereden duydunuz ki?
Sen boş ver orasını, ne yapacaksın? Sen yarın öğlen bir bahane bul, çık evden. Çiçeğin içine kartımı koydum, bana bir mesaj at. Konum göndereceğim sana. Kurtarayım seni Nare'den.
O neydi kız? O adam nereden biliyor senin memnun olmadığını? Hem nasıl kurtaracakmış ki senin Nare'den?
Bilmem. Gitmeden öğrenemem değil mi?
Ben şunları suya koyuvereyim.
Afiyet olsun. Gülsiye bana da bir servis açar mısın sana zahmet olmaz?
Tabii hemen.
Efe kadının ağası maşallah.
Damat, bu kadının ne işi var bizim masamızda?
Harbiden beni burada hapis tutuyorsun diye siperinde ağlayacağımı mı sandın? Ne ağlayacağım ne de yüzüme yiyeceğim. Karar verdim. Bu konağı sana dar edeceğim.
Et lan. Tek sen der et.
Sancar, aynı masada mı yemek yiyeceğiz? Beni bunda mı çektireceksin?
Hiç bana öyle bakma. Bence de çekmemen lazım. Söyle kocana bıraksın beni. Ben söyleyince bırakmıyor.
Ee, Nare kızım. Şimdi yemeğimizi yiyelim. E, bunları sonra konuşursunuz. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Hay Allah ya. Ağzınızın tadını mı kaçırdım ben şimdi? E o zaman ben oğlunuzun beni kapattığı odaya gideyim. Orada kendi kendimi yiyeyim. Siz de burada böyle huzurlu huzurlu akşam yemeğinizi yiyin. Ha? Yok öyle Halise Hanım. Ya oğlunuza söylersiniz beni buradan gönderir... ya da burada beni çekmek zorunda kalırsınız o kadar.
Eyvallah. Çekeriz.
Ne?
Çekeriz, çekeriz.
Yani demek istiyor ki, kovur musun ağam? Kovmirem ula, kovmirem.
Ya siz delirdiniz mi? Bakın burada bir kadın var. Hamile. Ve beni bu konakta istemiyor ki bence çok haklı. Ben de buradan gitmek istiyorum, kızımı da alıp kendi evime.
O zaman bir kez daha anlatayım Nare Hanım. Yaran iyileşmeden, seni kaçıran bulmadan, sen güvende olmadan bu konaktan çıkmak yasak. Anladın mı?
Ben şimdi bu konakta gerçekten güvendeyim, öyle mi?
O ne demek?
Köpeklerini üzerime salan kayınbiraderinle aynı çatı altındayım.
<laughs> Yo, Sancar eniştem beni maaşa ba bağladı. Benden artık sana zarar gelmez.
Bana saldırsınlar diye kayınbiraderini tutan annenle aynı çatı altındayım. Bütün köyün önünde bana kızı vurmaya çalışan karınla aynı çatı altındayım. Tüm bunları yok sayıp bana hala zorbalık yapan adamla aynı çatı altındayım. Daha sayayım mı? Ya efenize söylersiniz beni buradan gönderir. Ya da hepinize bu konağa dar ederim, haberiniz olsun.
Sancar.